Kayıt almayı unuttuk ya.
İyi yaptın mı abi? Kurtardın mı sen?
O beni yakalayamazdı ki. Onu harcamasaydın iyiydi.
Abi özür dilerim.
Ama teşekkür ederim.
Mermisini bir daha dolduramıyoruz mu?
Doldurabilirsin. Koşma karga basılı. Bak burada tüketilebilirler var ya. Turuncu kutular.
Hangisi? Tamam.
Onlardan al.
Özel cephane dolu diyor.
Evet.
Turuncu da. Almış almamış.
Sorry gençler, sorry unutmuşuz ya.
Ya yemin ediyorum uzaktan geçtim amına koyayım. Ne alaka ya?
Bu arada Twitch'ten yayınlara katılmayı sakın unutmayın. Bunu unutursanız ben de sizi keserim.
Kutudan alacağım.
Kasa var.
Baçı. Eyvallah abi. Artı bir. Kolay gelsin.
Yere dikkat et.
Kasa şurada.
Burada da turuncu kutu var.
Bunu ben alayım. Hızlıca bulursak bizim avantajımıza.
Sen gel kasayı al.
Ya nerede abi?
Burada.
Parça tesirliyle akordeon bombası iki tane de şeyim var. Mekanizmalı tuzak.
Allah razı olsun abi.
Adam mı var? Ben mi yanlış duyuyorum?
Zombi. Ya. Ya öf.
O
Muştalı. Muş.
oraya git şey yap. Gel gel.
Ah ya şimdi alabildim muştalıyı ya. Abi yok vallahi çıldıracağım. Muştalıyı değiştirmiyordu, şunu değiştirdi.
Hapishaneden mi sıktı onlar? Aa, önümde çatışıyorlar ha.
Hayır. Kaleden geliyor.
Hmm. Daha da yakın bizden taraf.
Adamlar önümde.
Tamam geldim.
Etli sütlü iş karışma acısı. Bu tarafta adam var mı?
Yok. Üst tarafındalar. O sesi duyarlar bu arada. Öldü biri.
Geldim geldim geldim.
Bir tane daha öldü.
Gel.
Bu da öldü.
Abi sen nesin böyle ya?
Peki bunlar kimle çatışıyordu?
İkisi burada.
Asıl soru o.
Diğeri şurada.
Tamam, bunlar kimle çatışıyordu?
Bilmiyorum. Lootlarken dikkat edin. Bunlar bu tarafa geliyordu. Boss nerede?
Bunu aldık mı?
O neydi böyle?
Almadık.
Aa adamlar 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 orada orada.
Valla.
Şey tarafı ne E tarafı. Üç kişi.
Geç şu tarafa geç. Köprüde kalma, köprüde kalma, gel.
Tamam döndüm abi size.
Pusu kuralım onlara. Ben hatta buraya bomba atayım. Ya da atmayayım ya, boş harcamayayım. Boss burada mı ya? Baktınız mı?
Yok, burada değil. Aa, burada mı lan? Oğlum sesi gelmiyor boss'un.
Allah Allah. Bana da gelmedi. <laughs>
Adamlar neredeydi demiştin sen?
Diğer girişten gelebilirler. Ya da gelmez.
İşaret attım abi. E sıfır tarafı.
Boss'a hiç girmeyelim.
Emin misin?
Evet abi eminim.
Ha, boss'a girmemekten bahsediyorum.
Aynen.
Aa yaklaştı adamlar. Geliyorlar bize doğru.
Köprünün oradalar mı hala?
Yok yok işaretlediğim yerde bak abi işaretliyorum. Bak işaret atıyorum. Atış serbest mi abi?
Biraz daha açıkta olsunlar.
Ver küstüyü.
Biz de görelim.
Tamam. Yakın abi. Çabuk çık abi çabuk çık. elli metre falan var ya işte.
Açıkta gördüğün an vurabiliyorsan vur.
Tamam.
Yerimizi bilmiyorlar çünkü.
yedi benden yedi bir tane. At siktir neyle, neyle vurdu lan o? Muhsin Nagant'la kafadan ya git ya.
Kalk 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 kalk. Çıkın, göstermeyin.
Dürbünü var mıydı?
Var. Yok süngülü süngülü pardon, dürbün yok. Abi tam da şeyde Ray'ın orada, Ray'ın orada, Ray'ın orada.
Bende enerji var, ben boss'a gireyim mi ya? Asikome.
Bunlar başka grup.
Burada.
Gelin gelin. İçeri girelim. İçeri girelim, tuzaklayalım. Gelin hızlı seri.
Geliyorum abi. Şunu patlatayım.
Seri içeri girmeniz lazım. Aşağıdan gelin şuradan. Aşağı kapıdan. Ben yukarıya bir tane akordeon atacağım. Boss'u da keselim.
Tamam abi.
Gir içeri, gir içeri seri.
Balta var.
Bana ver baltayı, ben biraz vurayım ona.
Neredesin? Neredesin? Üst kat mı?
Aşağıdayım, aşağıda. Aşağıda geldim.
Lan örümcek.
Geldim geldim, arkandayım, at sen yere. Ananı ne oluyor lan?
Aa, nasıl atılıyor abi? Ha.
Bana vuruyorsun, bana vuruyorsun, bana vuruyorsun.
Pardon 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 pardon.
Oğlum öldürdün beni lan.
Abi çok pardon, çok pardon. Sağlık var burada.
Anasını ya.
Ya. Ağzına sıçayım ya.
Silah değiştirecektim, verecekti.
Abi sağlık. Sağlık var abi.
Yere atıyor. Nerede?
Yer sağlık hemen işaretledim.
Gözükmüyor ki bende.
Burada bak, sağlık burada abi. Balta da burada. Abi çok özür dilerim ya. Burada da meşale var.
Nerede örümcek? Kapılara tuzak falan kuruyorsunuz mu?
Aha.
Ha örümcek gelsene ya. Bir de kaçıyor ya.
Biliyorsunuz da zaten.
Öleceğim herhalde. Ananın.
Kim sıktı?
Ya şansa bala vurdu ya. Yemin ederim var ya. Boss'u acil kesmemiz lazım.
Öldü şu anda.
Siz de vurun boss'a. Öldürecek.
Evet dedim, boss'u nerede?
Ta silahla vurmayalım.
Yakın yakın buraya geliyor. İki tane buraya geliyor.
Tuzağı yedi. O mu attı onu?
Triggerlandı.
Alt kat geliyor. Alt kat geliyor.
Öldü. Tuzağı yedi. Göstermeyin.
Triggerlandı öleceksin. Triggerlandı kaç. Öleceksin amına koyayım.
Kaç kaç vurmayın. Sağda bir tanesi. Trenlerin orada da adam var. Bizim tuzakları siz mi yiyorsunuz?
Hayır.
Yok.
Adam burada.
Yukarıda adamlar var.
Ya üst kata nereden çıkıyoruz ya?
Yukarı oynayın.
Merdiven dikkat edin.
İbne nereden sıkıyor acaba?
Hadi bir tek şu, şurası kaldı gelebilecekleri.
Abi piçin teki şurada.
Nere ora mı? Ben kurarım oraya. Öldürüyorlar birbirlerini.
Yedi benden.
Ben kuruyorum buraya.
Ben de kuruyorum şuraya.
Kur. Ateşe kurma, ateşe kurma.
Neyse bir şey olmaz, gel. Sen yeme.
Şu varile vuracağım. Kırmızı varile. Kırmızı varilin altında kalmayın. Tamam.
Tamam.
Kımıldamayın. He bak tuzağı buradaymış ibne.
Bir kişi mi kaldı acaba? Bayağı adam öldü.
Burada takım var. Dışarıda.
Dinamit.
Ben yakıyorum onun arkadaşlarını.
Ananı.
Kata giremez değil mi?
Şeyden gelebilir. De buradaki kapı sürgülü.
Hayır, or merdivenden gelir. Oradan gelebilir. Gelemez de.
Buradan gelemez. Aa, buradan da gelemez. Kapalı. Bir şurası var. Oradan da kolay kolay giremez yani.
Kuruyorum.
Hiç göstermeyin kimseye. Ya yediğin an kaç, hiç gösterme.
Tamam.
Oraya pikler o.
Çatı çatı çatı.
Çatıdan giremez ki. Abi oha şey, şura var.
Yakın ha yakın.
Erik yiyeyim de bir tane.
Aha kafa yedi benden.
Helalsin. Öldü.
Bu arada bizim de çıkabileceğimiz tek yer bu tarafa. Ve kazayla dışarıya çıkmayın. Kaldıramayız.
Çıkma çıkma çıkma.
Dışarıda adam var bak, zombi kesiyor.
Bak en son adam e, şu tarafa doğru kaçtı ha. Gelebilir oradan.
Evet, zombi kesiyor orada.
Görüşü, görüşü alalım da ona göre oynarız.
Tamam abi.
Dışarıdan vuruyor. Göstermeyin.
Ama biriniz yiyecek o mermiyi ya.
Bu tek değil mi bu adam ya?
Belli olmaz. Bakıyorum ben. Ben etrafa bakıyorum.
Bak direkt konum söyle abi, çıkar.
Tek o kalmış.
Tamam gel abi bu tarafa.
Çıkalım dışarıya.
Neredesin o vantı battığın ibne?
İki kişiler şuradalar. Biri kapının orada, biri burada.
Abi her yer tuzak.
Aşağıda.
Çıkamıyorum ki.
Gelsene buradan yukarı gel. Görüşünüzü kullan. Bende iki saniye kaldı.
Oo gördüm gördüm.
Bir tane daha var yakında ha.
Bu yedi benden bir mermi.
Solda adam var.
Ananın ananın.
Solda.
Aa pardon pardon. Düşman sandım seni, çok pardon.
Öldü. Tek kaldı.
Kaçıyor yerde uzak. Şu an arkasında.
Öldü.
Abi siz nasıl oyuncusunuz ya? Var ya harbiden helal ya.
Nerede?
Burada. Muhsin Nagant sürgülü.
Mosin almak isteyen varsa Mosin atayım.
Ben sürgülüyü alayım şimdilik. Kimse kalmadı galiba ya. Kaldı mı?
Sanmıyorum.
Karı nerede? Burada. Bunun silahı neymiş? Sparks pus pus bunun mermisini alabilirsin.
Tamam abi.
Oha nitro.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Alıyor musun abi?
<laughs>
Alan var mı?
Ben almıyorum.
Kardeşim ve günahkar duası mı? Dua mı? Aa bak senin dediğin ha abi. Şş.
Bakayım.
Senin dediğin bak Arapça bir şeyler yazıyor, görüyor musun?
Baksana bu çok iyi ya. Aynen.
Oğlum bunda da nitro varmış, yakmışlar be.
Asiktir ya. Abi nitrosu olan yakılır mı be? Ay, ayıp günah ya.
Ben bunu burada öldürmüştüm. Kaldırmışlar lan.
Ya nitro buldum var ya, o kadar sevindim ki şu nitroyu bulduğuma.
Bu adamın bir de üçüncüsü olması lazım yalnız burada bir yerde.
Bir bakın etrafa ya. Bir grupta olması lazım. Bu kadar değil de sadece.
yüz altmış attım, kimse yok.
Oğlum bu nasıl uzamış lan buraya böyle? <laughs> Şuna bak. <laughs> Nereden nereye gelmiş? Bunun böyle uzaması çok saçma.
Ne abi?
Dikenli tel baksana şuraya.
Ha.
Barikat kurmuş resmen.
Evet yeniyormuş.
Bir şey diyeyim.
Ben
Tüm takımları biz vurduk herhalde.
Aynen abi.
üç bura, iki, bir kişi eksik.
Mosin'i saldım ya. Mosin isteyen varsa alsın, ben almayacağım.
Abi ben de almayayım ya. Al sen bence ya. Ben Nitro'yu aldım ya, çok mutluyum.
Bir kişiyi burada vurmuş olamazlar mı ya?
Burada adam var. Bunlar biz mi öldürdük?
Onlar bizim en baş vurduklarımız işte.
Tamam. Ha, bir tane de burada var. Ya bunu da mı biz almışız?
Onu biz öldürdük. İyi tuzakladık ama ha. Son saniyede var ya.
Bir uzak durduğumuz var yani.
Nerede diğeri? Üçüncü.
Bulamadım.
Ya burada.
Özel mermi var burada. Nerede öldü acaba?
Aa, burada bir tane adam var. Bu mu acaba?
Odur o zaman. Ne var orada silah? Oğlum sen az önce vurduğumuza gitmişsin yine.
Model üç. Ha, bu kaçarken vurmuştuk bunu, pardon, değil mi?
Belki iki kişilerdir ya.
Olabilir abi.
Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Aman Allah razı olsun. Şu Nitro'yu buldum, o kadar sevindim ki ya. Vallahi.
Ben de gerçi bir sürü Mosin var ya.
Bak bir vuruş.
beş altı tane.
Değil mi? Bir tane mermi atmadım.
Bak bak bak. Bak. Nitro'yla o canavara sıkınca ne oluyor biliyor musun abi?
Çekiyor.
Hayır abi.
Beni adamlar bir kere öldürdü. Bizim adam.
Nitro'yla o su canavarına
<laughs> Adam baltayla kafama vuruyor. <laughs>
Nitro'yla su canavarına sıkarsan abi sülalesi yemin ediyor bir daha bu bataklığa gelmeyeceğim diye. O derece güçlü bir silah.
Hiç burada ha.
Çıkış bu tarafta. Oraya niye gidiyorsunuz?
A F K olan bir üçüncü var mı diye baktım ya. Mesela bir de para.
Bakayım yetişebileceğiniz mi? otuz saniye başladı. Hiç durmadan koşarsanız yetişirsiniz. Siz duruyorsunuz ama ya. Oho. Koşun koşun durmayın. on beş. on.
Aa, benim karakter dondu.
Nasıl?
Çık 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 çık.
Şaka şaka şaka.
Geliyor geliyor.
Şaka şakacı. Abi özür <laughs> özür.
Şakacı seni.
Evet gençler, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken tek şey beğenip abone olup yorum atmak.
Şakacı. Aa, vallahi şu an çok mutluyum ya.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
Nitro ile bir el atmamız yok mu?